Selamun aleyküm beyler.
Hoş geldiniz.
Ne arıyorsanız ona göre teslim edeyim.
Öldürücü herhangi bir şey.
Gözlerim var. Çıkaracak mısın? Şarjör taşımayı sevmiyorum da tek başına bir anlam ifade etmiyor biliyorsunuz.
Ya tamam her şeyi anladım da o malları götürüp niye Şahin Ağa'nın deposuna koyuyorsunuz?
Yaşar Bey, siz hep gelin. Biz de böyle Hızır'ın ne işler çevirdiğini başkalarından öğrenmeyelim.
Siz sorun. Merak ettiğiniz bir şey varsa sorun siz. Anlatırım.
Ben bir şey sorabilir miyim size?
Ha bir sen eksiktin, sen de sor. Ne soracaksan sor.
Bizim bu Adnan'ın böyle eski bir kırığı, ne bileyim böyle bir çuruğu bir şey var mıdır?
Tek kırığı sensin Lütfi. Bir tarafın çürümeden sus bence.
Yeterince yedik, hepimiz doyduk, hadi kalkın.
Hurşit, bu Hakkı'nın oğlu Yalçın'ın beynine kan varmış mıdır?
Beyni varsa varmıştır.
Ee, ne güzel cevap.
Konuşacaksan ona göre gelsin Yaşar'a. Boşuna kaldırma adamı yerinden. Konuşacağım.
Ayağına.
Yok ya. Kafası yüzüne gelecek.
Bunun babası dediğin adam çocuğu depoda bıraktı, çekti gitti, görmedin mi sen ya?
Görmedim. Ben içeri girmeye uğraşıydım.
Bu senin baban nasıl bir baba ki seni bıraktı gitti?
Ben onun oğlu değilim.
Hurşit. Aa, yalan rüzgarı başladı.
Sen kimsesizlerin babasısın ya. Acıyasın diye yalan söylüyor.
Çocuk yaşta alınıp yetiştirilen, sonra da önemli ailelerin içerisine bırakılan tetikçileriz.
Konu çok enteresan bir yere gidiyor Hurşit. Ben çok merak ettim. Hele bir çay daha koy da. Senin yapacağın işe. Oğlum ölmeyesin ha. Bak çok merak ettim ha. Vallahi ben meraktan öleceğim ha. Sabahleyin çocuklar getirdiler. Müjde vermek için.
Gönül yengem hamile mi aga?
Bak, ateşe bak ya. İnanmıyor. Emine abla demiştir sana Gönül yengenin sırrını.
Doğru mu lan?
Dün hastaneye gittiler. Ama sonucu ben de burada öğreniyorum.
Nasıl olacak şimdi?
Ne nasıl olacak? Tipi A. Teo'yla beni nasıl öldüreceksin? Onu mu soruyorsun? Sana en güzel haberi veren adamı nasıl öldüreceksin? Söyleyecek bir şey olsa masasında oturuyoruz. Ünal Bey bize söyler.
Zeki Bey'i vekil olarak seçmiş Teoman Bey. Yaşar kimsesiz. Vekiliniz kim?
Kimse sizin vekilim olur. Ha olur da bir gün birisi becerikli çıkar beni öldürür. Onu alın benim oturduğum yere koyun. Reha bizim çocuklar dediler ki kimsesiz baba bu Şahin Ağa'nın oğlu Reha seni niye öldürmek istiyor? Dedim istemez öyle bir şey. Dediler çok istiyor. Sen beni öldürmek mi istiyorsun Reha?
Seni öldürmek istesem niye Yaşar abi diyeyim?
Bak bunun hesabını sorarım ben çocuklara. Ben hep duyardım. Hızır Reis'in bir deposu var, dinlenemiyor diye. Burası orası mı İlyas?
Doğrudur. Yaşar burası orası.
Şu yan tarafta bir yük asansörü varmış. Onun boşluğundan Hızır Reis bağırdığı zaman yukarıdakiler duyuyormuş. Şu masayı yuvarlak masa yapalım da toplantıları da burada yaparız ya. Ne o öbür masada mumlar falan yanıyor. Sanki birbirimizi etkileyip dansa kaldıracakmışız gibi. Burada çay çok güzel, demli.
Sizin de dediğiniz gibi benim adım Yaşar. Biz içeri girsek de yaşarız, dışarı çıkmasak da ölmeyiz yine yaşar. Ama bizi içeri gönderenler, bize bu tuzakları kuranlar elbet bir gün o tuzaklara kendileri düşeceklerdir. Ulan Mürsel dostum değilsin. Başka da lafım yok. Efendim Mürsel kim? Düşmanım, ne yapacaksın? Babanın ayrına gidip vuracak mısın adamı?
Yaşar kimsesiz. Eşyaların kontrolden geçti. Allah...
Başefendi tam reis şimdi lokum soruyordu. Onun üzerine sen kapıyı çaldın.
Kapıyı çalmadım, açtım.
Bakalım fındıklı mı fıstıklı mı? Ne şapırdattın be reis. Vallahi billahi horlasan daha iyiydi ya.
Sulu sulu. Yaşar sulu. Senin gibi. Elimde değil.
Yok yok belli ki elinde. Var mı ondan başka?
Niye yatmadın?
Kafamda bir rüya vardı reis. Baktım kafamdaki gibi gitmiyor. Uyandırdım kendimi.
Allah sana şu plastik sandalyede rahatlık versin. Ne o Yaşar, maçta gol mü yedin?
Yok maçta yemedim ama orada yiyecekmişim gibi konuştular. Bizim çocuklarla konuştum. Dediler kimsesiz baba bu akşam dikkat et. Senin ihalen konuşuldu. Dedim ulan dost meclisinde yatıyoruz. Tipiyi düşündüm. Niye böyle bir şey yapsın? Dedim acaba bu senin enişte olmasın?
Benim eniştem birini öldürecekse bana sormadan öldürmez.
O zaman beni elektrik idaresine mi ihale ettiler? Bu koğuşta elektrik mi çarpacak beni? Hoş bulduk reis. Yalnız seni pek hoş görmedik.
Merak etme, kimseye anlatmam.
Ben üstündekini alayım abi.
Yok yok, gerek yok.
Dostum Yaşar.
Ha, biliyorum onu. Kimsesizdir.
Merhaba ana.
Rahmetliden yadigar bir şeyler var idi.
İçinde mektupların da vardı.
Sen o mektupları yolla bana.
O mektupların içinde benim en çok güldüğüm Hayriye Ana'nın rahmetli babanızın kaçamak yaptığı bir kadını hastanelik etme hikayesi.
O Necla'nın kızını ne zaman alacaksın?
Ana sen Necla'nın kızını nereden biliyorsun ya?
Ben sevdalıların gözyaşını karıştırıyorum. Kimin maddi durumu kötüdür, kimin manevi durumu kötüdür. Bunların hepsi buraya duaya gelir. Yüreği yanmışlar da sesli dua eder.